Bir çimenin altında, hiç durmadan çalışan küçük bir karınca yaşarmış. Adı Azim'miş. Azim o kadar çalışkanmış ki bir an bile durmazmış. Ama yine de bazen kendi kendine şöyle dermiş: ben küçüğüm, yaptığım hiçbir şey fark edilmiyor ki. Bir gün, karınca yuvasının tam girişine kocaman, dev bir yaprak düşmüş ve bütün yolu kapatmış. İçeride büyük bir panik başlamış. Bazı karıncalar yorulup pes etmiş, bazıları ise çaresizce beklemeye başlamış. Ama Azim pes etmemiş. Küçük adımlarıyla, sabırla yaprağı bir alttan itmiş, bir üstten çekmiş, hiç durmamış. Onu bu kadar azimle çalışırken gören diğer karıncalar da ilham almış ve hemen yardıma koşmuşlar. Hep birlikte, o kocaman yaprağı yuvanın girişinden kaldırmayı başarmışlar. İşte o gün Azim, çok önemli bir şey öğrenmiş: çalışkanlık, küçüklüğü bile büyütür. O günden sonra Azim, yuvasının en örnek karıncası olmuş. Bu hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.